Göçmen kuşlardan olan ve bahar aylarında ülkemize gelen leylekler kışı geçirmek için genellikle hangi kıtaya göç ederler? A. Afrika, B. Avrupa, C. Amerika.
Evet, bu soruda aslında bizim bahar ayları sıcakların geldiği aylar ülkemize. Leyleklerin de dolayısıyla birçok turist gibi, birçok kişi gibi ülkemize yol aldığı, akın ettiği aylar. Kışı geçirmek için de yine artık kışta, bizim kışımızda yazı gelen bir yere gitmeyi gidiyorlardır. Öyle bir yol izliyorlardır diye düşünüyorum. O yüzden hani Avrupa olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü yine bizim özellikle Avrupa'nın güney kesimleri Akdeniz iklimi hakim, bizim ülkemiz gibi. Kuzey kesimleri zaten daha soğuk. Afrika kıtası tabii daha sıcak. Yani yaz aylarında orada bulunmuyorlar ama tabii çok sıcak, çok yüksek olduğu için sıcaklık derecesi. Ama kış aylarında da oraya gitmeyi tercih edebilirler. Amerika o kadar yol giderler mi? Amerika'ya bir baştan bir başa bir kış geçirmek için. Aslında iklimsel olarak da farklı bir yer Amerika kıtası. Şu an Avrupa'yı kafamda eledim. Afrika ile Amerika arasındayım. Afrika çok daha yakın geliyor aslında. Fakat Amerika'da şu an için çeldirici bir şık olarak duruyor benim için orada. Aslında Tufan Hoca'ya dönsem mi de diye düşünüyorum belki.
Dönün, yani eğer tereddüt yaşıyorsanız dönün tabii.
Bir döneyim Tufan Hoca'ya, ne olur ne olmaz.
Tamam. Haydi dönelim. Tufan Hocam, aslında çok kafasını karıştıracak bir soru değil ama yine de tereddüt etti yarışmacımız.
Evet Emirhan Bey, bizim meşhur bir leyleğimiz var biliyorsunuz değil mi? Yaren Leylek.
Tabii, bilmez miyim?
Şimdi Yaren Leyleğin, garibanın T Amerikalara uçtuğunu düşünün. Çok uzak olurdu orası. Ben C şıkkını eliyorum sizin için.
Teşekkür ediyorum hocam. Aynı şekilde düşünmüşüz Tufan Hoca'yla aslında. Belki de bir önceki üçlemede Tufan Hoca'ya dönmediğimiz için <laughs> ilk soruda dönmek zorunda kaldık. Afrika diyorum o halde.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.